Daha doğrusu dün kadın mücadelesiyle ilgili önemli bir panel daha gerçekleştirildi. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin Kadın Girişimciler Kurulu'yla Eskişehir Kent Konseyi işbirliğinde düzenlenen bu panelde konu kadın girişimciler ve Eskişehir'deki başarı öyküleriydi. Panelde konuşan isimlerden biri de Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı Ayşe Ünlüce'ydi.
Bu şehrin ilham veren kadınların
Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Kadın Girişimciler Kurulu ve Eskişehir Kent Konseyi Kadın Meclisi işbirliğiyle Haller Gençlik Merkezi Filik Salonu'nda İlham Veren Girişimci Kadınlar, Şehrimizden Gerçek Başarı Öyküleri adlı panel düzenlendi. Panel öncesi açılış konuşmasını yapan Eskişehir Kent Konseyi Kadın Meclisi Başkanı Zuhal Ediskan Şen, şimdiye kadar kadın girişimciler konusunda yaptıkları çalışmaları anlattı.
Kadın Meclisi olarak kadınlarımızın girişimcilik konusunda fark yaratabilmeleri adına pek çok etkinlik düzenledik. Pandemi döneminde bile 4 ayrı girişimci kadınımızı girişimci kadınların hayat hikayeleri ve pandeminin onlara etkileri adı altında canlı yayınlarımıza konuk ettik. Bir süre önce de dünyanın bilime, bilimin de kadınlara ihtiyacı var dedik ve 3 üniversitemizin ulusal ve uluslararası alandaki proje ve ödülleri bulunan hocalarımız ile İlham Veren Bilim Kadınları adı altında söyleşimizi gerçekleştirdik. Onların tecrübelerini paylaştık ve gençlerimize ilham vermelerini sağladık. Bugün de toplumsal ve ulusal ekonomiye katkı sağlayan, kendi işlerini kuran ve istihdam olanakları yaratan girişimci kadınlarımızla İlham Veren Girişimci Kadınlar başlığı altında panelimizi gerçekleştireceğiz.
Eskişehir'de kadınlar adına büyük adımlar atıldığını ve kadın gücüne vurgu yapan Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Eskişehir İl Kadın Girişimciler Kurulu İcra Komitesi Başkanı Elif Gürkaynak ise kadınların ekonomiye katkı sağlamasının temel hedefleri olduğunu ifade etti.
Kurul olarak kadınların ekonomik hayatta katılımının arttırılması ve girişimcilik ekosisteminin güçlendirilmesi temel önceliklerimiz. Bu anlamda da çok önemli çalışmalara imza atıyoruz. Bugün de Eskişehir Kent Konseyi Kadın Meclisimizle birlikte gerçekleştirdiğimiz İlham Veren Girişimci Kadınlar etkinliğinde yer almaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Aslında bu etkinlik kadın dayanışmasının ve kadın gücünün şehrimizde ne kadar güçlü hissedildiğinin bir göstergesi. Bu anlamda etkinliğe davetleri için Kent Konseyimize, Kent Konseyi Kadın Meclisimize çok teşekkür ediyor. Verimli ve ilham veren bir panel olmasını diliyorum.
Aydınlık ve mutlu bir gelecek için kadınların dünyadaki rolüne değinen Eskişehir Kent Konseyi Başkanı Ahmet Kapanoğlu da kadınların ekonomiye katılmasının stratejik bir kalkınma modeli olduğunu ifade etti.
Güzel şehrimiz tüm bölgeleriyle girişimcilik için son derece zengin bir potansiyel barındırıyor.
Bilhassa yerel kapasite ve birikimin küresel rekabette kullanılması için kadın girişimcilerin önemli yerel aktörler olduğunu unutmadan kadın girişimciliğini en üst seviyede desteklemeliyiz. Kadınlarımızın ekonomiye entegrasyonu sadece sosyal bir politika değil, aynı zamanda stratejik bir kalkınma modeli olarak görüyoruz. Ne mutlu ki bizlere güzel şehrimizde siyasetten ekonomiye, sanayiden spora, sanattan akademiye geldiğimiz her noktada kadınlarımızın alın teri, Atatürk vizyonunun, Atatürk'ün aydınlanmasının ne anlama geldiğini Eskişehirli genç kızlarımıza iyi bir rol model olarak ne anlama geldiğini yaşayarak gösteren Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza hepinizin huzurunda teşekkür ediyorum.
Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı Ayşe Ünlüce de konuşmasında kadınları ve özellikle de genç kızları girişimcilik konusunda cesaretlendirmek gerektiğini belirtti.
Bir kere kadın hikayelerinin, kadın dayanışmasının, kadın mücadelesinin içine girdiğiniz zaman görevler değişebilir, o görevler bitebilir ama kalbimiz, yüreğimiz hep burada atıyor. Ben de belki şu an bulunduğum görev nedeniyle işte Eskişehir Kadın Hakları Komisyonu Başkanı olarak başladığım bu kadın yolculuğunda, kadın mücadelesi yolculuğunda biraz uzak kalmış olabilirim ama kalbim hep bir taraftan da sizlerle. Ve aslında ortak neler yapabiliriz diye düşündüm biraz önce Elif Başkanım konuşurken. Bizim hemen aşağıda Dijital Gençlik Merkezimizi açmaya hazırlanıyoruz. Burada küçük bir odadaydı, tabii çok yeterli değildi. Daha büyük bir alana taşımaya hazırlanıyoruz ve orada pek çok gencimiz Ar-Ge'ler yapacak, startuplar yapacak ve daha sonra daha büyük bir alana taşıdığımızda belki küçük prototipler üretebilecek noktaya da getirebileceğiz Dijital Gençlik Merkezimizi. Bir inovasyon merkezi olsun istiyoruz. Tabii burada da güzel fikirler çıkıyor ama yatırımcı bulma konusunda biraz sıkıntılar oluyor. Biliyorum ki bazı illerde, özellikle İstanbul gibi yerlerde kadın girişimciler fonlar kurarak bu genç girişimcilere destek oluyorlar. Bana göre TOBB'a da bu çok yakışır. TOBB, <laughs> öyle değil mi? Kadın Girişimciler Kurulu'na. Belki beraber bizler de paydaş oluruz. Eğer böyle bir fon olur, içinde yer alırız ve gençleri, özellikle genç kızlarımızı bu girişimlerde cesaretlendirebilirsek çok güzel olur diye düşünüyorum.